Şimdi bu füze <clears throat> havadan havaya,
Hava muharebelerinde yani.
havadan havaya füze. Şimdi füze SİHA'dan da olabilir.
Uçaktan uçağa mı oluyor, havadan havaya ne oluyor? Ha, SİHA'dan da olabilir.
Evet.
Anladım.
Ya bu yani diğer füzelere göre çok daha yüksek bir teknoloji gerektiriyor. Gökhan olsun, Bozdoğan olsun, Gökdoğan olsun bizim bu serideki füzelerimiz. Ama Gökhan'ın farklı bir özelliği var. Gökhan hem havadan havaya füze ama aynı zamanda Türkiye'nin hipersonik füze denemelerini yaptığı asıl yapı bu Gökhan füzesi. Ramjet etkili, itkili motorla çalışıyor. Bu Ramjet'i de geliştirdi bizimkiler. Şimdi Ramjet'le normal jet arasında da fark var. Ramjet'te hareketli parça olmaz. Ve hani hareket edebilmesi için yüksek irtifalarda ancak daha yüksek hızlara ulaşabiliyor. Bu anlamda Gökhan füzesi birinci olarak düşüneceğimiz Meteor'un karşıtı bir füze. İkinci olarak düşüneceğimizde hipersonik, yakında muhtemelen 2026 en geç <clears throat> tahminimiz odur. Bu bizim tahminimizdir. Bizim hipersonik füzemizin de zeminini oluşturacak çok çok kıymetli
Bu ramjetin ateşlemesi mi? Ne bu? Bu şeyin ateşlemesi değil mi?
Ramjet.
Ne bu Emre? Söyler misiniz bana? Ramjet'in ateşlemesi.
Ramjet. Evet.
Evet.
Ramjet tabii bu işte havadan havaya füze sistemlerinde kullanılan farklı bir motor, füze motoru çeşidi.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada karşılaştırmalı müsaade ederseniz ben anlatayım.
Tabii lütfen.
Şimdi Meteor füzesi neden önemli? Meteor füzesi işte menzili 200 kilometre. 300 de olabilir.
Hı hı.
Yani bakarsanız bu arada Gökhan'ı da söyleyeyim. Gökhan'ınki 200'ün üstünde. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama 200'ün üzerinde. İşte ağırlığı, Gökhan'ın ağırlığı daha hafif. Yani daha az. Bunun 190 kilogram, Gökhan'ınki daha 30 kilogram daha düşük bildiğim kadarıyla. Tabii neden? Havada bir cismin aynı itki gücüne sahipken, yani şimdi burada
Kan.
Mach sürati dediğim gibi, yani Gökhan'ın 4 Mach'ın üstünde süratlerde test edildiğini biliyoruz. Hani dediğimiz gibi hipersonik denemelerde bildiğimiz kadarıyla Gökhan üzerinden ve alternatifleri var. Yani sonuçta bunun ramjet motorları var. Ramjet motorları konusunda çok fazla bilgi veremeyeceğim.
Hı hı.
Nasıl olduğunu biliyoruz ama farklı bir sistem kullanmış bizimkiler. Sonuç olarak şu an Gökhan füzesiyle Meteor füzesi aynı gibi görünse de bir tane çok önemli fark var. Hani bir şey vardır ya.
Hı hı.
Yani öyle bir şey vardır ki ya her şeyi bitirir.
Şimdi bunun yani şeyin, Meteor'un menzili 200 kilometre ama kaçış imkansız bölgesi var.
Kaçış imkansız bölgesi.
Evet. Yani bu şu anlama geliyor.
Ne anlama geliyor?
Füze hedefe belirli bir mesafe yaklaştığında artık o hedefin, uçaktır bu genellikle, hareketli hedeftir, kaçabilme şansı yok. Yani bu füze 200 kilometre ya menzili. Bir hedefle füze arasındaki mesafe 60 kilometreye düşerse artık o füzeden, yani bu Meteor füzesinden hedefin kurtulabilme şansı yok. Tekrar edeyim bakın. Hedefe atıldı 200 kilometreden 140 kilometre geldi. <coughs> 140. kilometreye kadar isterse bu kaçabilir. Yani çeşitli manevralar yapar, dalar yere iner, bir şey olur. Bunu yapabilir. Ama 60 kilometreye artık girdiğinde füzeyle hedef arasındaki mesafe 60, 59, 58'e doğru gittiğinde artık 60'tan itibaren artık bu hedef bu füzenin kontrolüne girer. Gider bu füze, bu hedef ne yaparsa yapsın vurur.
60 kilometre de az bir şey değil yani. Hani yani yüksek, yüksek hızdan bahsediyoruz ama 3 aşağı 5 yukarı yani İstanbul'un bir köşesinden bir köşesine
Heh. Tabii. Yani bu
Tabii tabii.
gibi düşün.
üzerindeki iki tane Meteor füzesinin iki tane önemli şey. Bir, arayıcı başlıkları birden fazla. İki, yoğun elektronik harp ortamına karşı da dayanıklı. Yani bunu köreltseniz de ne yaparsanız da yapın bu çok etkilenmiyor. Tamam mı? O yüzden hedef ne yaparsa yapsın gidip onu buluyor. Şimdi bu Meteor füzesini anlattım. Şimdi size Gökhan füzesini anlatıyorum.
Meteor'la ilgili bir soru soracağım.
Buyurun.
Şimdi bildiğim kadarıyla Meteor'un kullanıldığı belli uçaklar var. F-16'da kullanılmıyor.
Rafael'de kullanılıyor.
Bu durum, Rafale var.
Rafael'de. Tabii.
Bu durum, bir de bu İsveçlilerin uçağı var.
Yo yo, Amerika Martin Lockheed'de de kullanılıyor. Öyle mi?
Şöyle F-35'lerde İngilizler kullanıyor.
Kullanılıyor. Evet.
F-35 bizde yok.
Yok.
Biz Eurofighter Typhoon'larda da kullanılıyor.
Eurofighter'da kullanılıyor herhalde.
Bizim
Eurofighter'da var mı?
Var.
Kullanılıyor değil mi?
Eurofighter Typhoon, biz bunları Eurofighter Typhoon için mi alıyoruz diye insan aklına bir soru.
Var. Avrupa uçaklarında ve Amerika uçaklarında var. Yok yok, bu ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey.
Ayrı bir şey mi?
Yani tam Eurofighter da bunu kullanır ama biz alırsak biz bunu kendi uçaklarımızda da F-16'larda da kullanırız.
Kullanılır mı F-16'larda?
Evet, kullanılır. Kullanılır. Çünkü Martin Kaan'da da kullanırız.
Kaan'da kullanılabilir mi? Hani fikir yürütüyorum.
Kaan'da da kullanırız.
Onda da kullanılıyor.
Onun nasıl kullanılacağını ayrı anlatayım ama kullanabiliriz.
Anladım. Evet.
Burada önemli olan şu. Bu füzenin kaçış imkansız bölgesi 60 kilometre.
Hı hı.
Tamam mı? Gökhan'ın kaçış imkansız bölgesi 60 kilometrenin de üstünde.
Daha da uzun.
Daha da geriden
Yani ne kadar uzarsa zaten o kadar şey oluyor değil mi?
imhayı garantiliyor yani.
Daha vurucu bir füze oluyor.
Ya 70 kilometre düşünün. Hedefi 70 kilometreden artık kaçış imkansız bölgesini alıyor.
Anladım.
Benim tek bildiğim özellikle bu noktada bizim üretmek üzere olduğumuz Gökhan 2016 yılında bunun projesi başladı.
Düzeltiyorum, 2021'de başladı. Yani 4 yıllık bir proje. Meteor 2016 projesidir. Bakın 2021'de başladık. Nereye geldik?
4 yılda
Bizimkinin kaçış imkansız bölgesi Meteor'dan daha yüksek. Yani daha fazla. Bilmiyorum kaç kilometre olduğunu. Sadece bu kadarını biliyorum. 70'tir, 80'dir. Ama düşünün yani 70 ya da 80 kilometreye yaklaştığında artık bizim Gökhan füzesinden bir hedefin kaçabilme şansı yok.
o hedef onu bilecek.
O bizi Gökhan füzesini Meteor füzesinden daha üst bir noktaya taşıyor.
Ama biz o zaman neden Meteor aldık?
Çünkü daha bu bizim Gökhan füzesi henüz envantere girmedi.
Ha, envantere girmedi. Ha, anladım.
Girmedi. Ondan dolayı. Tamam.
Yani şey gibi mi? Kaan envantere girene kadar işte biz F-16'ları kullanıyoruz.
Kaan, evet, F-16'ları kullanacağız. Evet. Bir de tabii bunu aldığımız zaman biz teknolojisiyle alacağız.
Eurofighter için girişimlerimiz var. Hı hı.
Yani bizim füze teknolojimize de bu bir katkı sağlayabilir.
Hı hı.
Bir de tabii elimizde hazır füze olması 200 kilometre hani etkili, dünyadaki en etkili füzelerden biridir bu anlamda.
Hı hı.
Neydi onun ismi? Bizim savunmamız <coughs> açısından da faydalıdır.
Evet. Peki burada şimdi siz söyleyin de ben öyle şimdi konuşacağımız konular da var çünkü bununla ilgili.
Peki son cümle şunu da söyleyeyim. Ha, sorunuzu ondan sonra. Yani nasıl bizim sistemlere entegre edilecek? Şöyle, Özgür projesini hep örnek veriyorum. Nasıl F-16'lara biz kendi milli mühimmatımızı takıyoruz? Aslında takamazsınız. Çünkü onun yazılımı bizim milli mühimmatla uyumlu değil. O yüzden F-16'nın yazılımını değiştirdik. Aynısını bunlar için de yapacağız yani. Aynısını bunlar için de yapacağız. Ve bunu yapabilecek bizim teknolojik kapasitemiz var.